Cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Bu ayet bir tahakküm değil, bir koruma kalkanıdır. Bir ego tatmini değil, insanın özünü bilen Rabbin şefkatli bir çağrısıdır. Zira bizi yaratan, bizi bizden iyi bilir. İnsan kulluk etmek üzere yaratılmıştır. Sevdiğine yönelir, korktuğunun önünde eğilir. İzlenmek, beğenilmek, takdir edilmek ister. Ve bu arzuları doyurmak için ya Halik'a yönelir ya da her gördüğü mahluka. Eğer Allah'a kul olamazsa yaratılmışlara kul olur. Sevdiği her şeye bağlanır, kendisini izleyen gözlere köle olur, takdir edenlerin kölesi, korkutanların esiri olur. Bu ayet bizi yüceltmek için bir çağrıdır. Ey insan, ya tek bir Rabbin olur ya da her şeyin kulu olursun. Seçim senin. Çünkü kulluk etmemek gibi bir seçeneğin yok. Yaratılışına kodlanmış bu gerçeklik seni yönlendirir. Ya Yaradan'a yönelir secde edersin ya da yaratılmışlara yönelir. Onların tutsağı olursun. Kimi seversen ona yönelir, kimden korkarsan onun karşısında eğilirsin. Ama unutma, senin başını eğdiğin seni kendine benzetir. Öyleyse başını sadece seni yüceltecek olana eğ.